Daha sonra bildiğiniz gibi Ayla başlıyor. İlk çocuğum, öyle diyeyim. İlk göz ağrım.
İlk hikaye size geldiğinde ne hissettiniz hocam?
Aslında Ayla'nın hikayesi kendi başına çok etkili bir hikaye. Bunu bir tarafa koyuyorum ama Ayla'nın özellikle Kore'de yapılmış bir belgeseli var. Benim Koreli Kızım diye. Hikaye oradan oluştu. Onu seyrettiğimizde çok etkilendik. Sonuçta bir savaş filmi değil. Evet, içinde savaş vesaire var ama o onun fonu.
Değil.
Background'ı, sesi, gürültüsü, rengi savaş. O drama tarafı da savaş. O içinde bulunduğumuz ortam savaş. Ama bir baba ile bir kızın hikayesi aslında. Çok duygusal bir hikaye.
Yani sizin elinizde olsa değiştirmek istediğiniz bir yer var mı?
Şöyle değiştirmek istediğim bir yer var. Kimseye de haksızlık etmek istemem. Hem işin hikaye tarafına hem oyuncular tarafına ama seyirci İsmail Hacıoğlu'yla küçük Kim İnce'yi çok benimsedi kendine. Böyle biyografiler de zordur. Sonra bir de yıllar geçti. Yine çok değerli sanatçıları oynattık biliyorsunuz. Ama orası aslında biraz koptu filmden diye her seyrettiğimde hissediyorum. Keşke olmasın demediğim ama keşke onu böyle alıp başka bir yerlere kullanabilsek, kurguda değiştirebilsek dediğim bir yerdir ikinci bölümü.
Sizin en çok etkilendiğiniz sahne?
Ayrılık sahnesi çok ayrı koyuyorum çünkü ayrılık sahnesi hepimiz için çok değerliydi. Kim de hem sette pişti, çok duygusal bir ortam yaratıldı aylarca. Sonra ayrılık sahnesi çekilmeye geldi. O çok değerliydi yani İsmail orada hüngür hüngür ağladı, küçük kız susturamadık.